Takla yaptık işte.
Hepinize merhaba arkadaşlar. H G B ve oyun kralı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Build Craft dokuzuncu bölüm. Ee, arkadaşlar onuncu bölümde biliyorsunuz bunu indirmenin linkini vereceğiz. Ve Forge'unu da vereceğiz ayrıca. İkisinin linkini de bundan sonraki bölümde bulabilirsiniz.
Kanka ama olmadı ya. Üzere.
Şimdi
Hop al.
sen ne yapıyorsun bakayım? Çalış. Sen şunu şimdi şöyle. Tamam, güzel, burada bir ev olmuş. Bak topla, buğdayları topla ve bana ver, tamam mı? Çünkü benim buğdaya ihtiyacım var. En son break, breakers yani ekmekçi olmuştu. Hmm. Şimdi. Evet işte breakers. Bu yüzden fazla olmuş arkadaşlar. Ee, göstermeye çalışmıştım yayıncı günde. Yayıncı bölümde ama çok göstermedim işte. Şimdi gösteriyorum. İşte bu yüzden bu kadar çok gün istiyor. Ne haber dostum? Sağ ol. Sana şöyle dokuz tane ekmek bırakayım. Yani aslında biz de yaparız ama yani bu modun gereği. Şimdi bizim yapmadığımız neler kaldı? Şimdi portal mı? Ben portalı alırım. End portal. Arkadaşlar ben portal alacağım bir ara. Ee, tabii bu yılı alamam. Almayacağım ve alamam da zaten. Ee, yaratıcıda başlattığım bir bölümden alırım. Şimdi bankayı yapmadım. Deri vermeni yapmadım. Miners yapılı, lumberjack yapılı. Şimdi bu yapılmalı. Bu yapılı değil. Bu da yapılı değil. Bu da yapılı değil. Bu da yapılı değil. Yani bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yapılı değil. Direkt time set çekeceğim. Ee, time set e, day. Tamam, time set day çektik arkadaşlar. Şimdi Arkadaşlar biz buraya neden taşımıyoruz diye soracaksınız. Bilmem ya, abim bu ucunu beğenmemiş. Sanırım bizim evle bayağı uzak. Şöyle öbür türlü dönük olsaydı e, belki taşınırdık ama yani işte olmuyor. İşte biz de o yüzden taşımadık. İşte son seviyeye gelince taşınacağız. Şimdi
I get to build it again?
şimdi o yok artık kardeşim, bu nedir? Bir de teleport var ama ben yapmayacağım.
Not good enough, eh?
Abi şu Ender incisinin yapımı var mı ya? Arkadaşlar bakın bayağı delireceğim ama. Hmm. Oğlum lan redstone ore yok lan. Redstone ore yapılmaz. Redstone ore yapılmaz. İmkansız bir şey. Şimdi bakın. Hop. Nasıl yapılıyor diye sorarsan yok. Yani redstone ore diye bir şey yok. Yani, yani e, cevher olarak biliyoruz ama elimize direkt şey olarak geliyor. Bu arada arkadaşlar daha çok Counter Strike videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen bunu belirtin. Ha dur bir ya, biz deli vermem de yapmışız. Ha tamam. Yapmadığımız artık çok az şey kaldı. Paul nerede?
I know.
Ha, Paul. Ben Hunter'ın ne topladığını çok merak ediyorum. Büyük ihtimalle hayvanları öldürüp o içinden çıkan şeyleri veriyor. Şimdi Paul, sen elindekileri bana versene direkt ya. Versene ya. O yirmi beş lapis lazuli. Güzel. Şimdi ana Blacksmith'i de yapmışız. O zaman iki tane çıkarsak bir, iki, üç. üç tane. Yok, hayır, üç tane kaldı. Bank nasıl yapılıyor? Tamam. Bir gold on, o da vardır ya. Yani sanırım şu deli vermem. Deli nereye gittin deli ya? Ha, Paul orada. Evi orada değil, o bizim evimiz. Deli. O ne haber? altı gold o. Tamam, altı tane olur. Bak ben şimdi buradan Oğlum lan sen. Ben sana o kadar dokuz tane şey verdim lan. Ne yaptın oğlum onları? on iki tane. Bak on iki tane buğday koydum. Al çalış. Bak yoksa seni öldürürüm. Bak. Neyse. Paul'u kaybetmemeliyiz ama kaybettik. Geçmiş olsun. Abi arkadaşlar ne yapalım ben bilmiyorum. Ben şu Paul'un evini bulup geliyorum arkadaşlar. Ev... Evet arkadaşlar geldim. Bir an devam etmiyor sandım. Şimdi. Orada kar biyomuna yakın koşuyoruz. Daha bunun evi bitmemiş. Şimdi ama sen kendi kendine sandığına doldurmuşsun bunları. Abi ya altına ihtiyacım var benim. Bir altın. Teleport içindeydi. Ne içinde? Banka içinde. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi en son ondan bunları almıştık. Abi ben şu banka için o altını istiyorum. Deli. Deli. Deli.
Ömer short mu o? Short, short.
Hemen bir bakalım. Option video.
Bir. Lan short, short.
Tamam. Şimdi bizim ev farmerların oradaydı. İşte bu. I love farming. Sen zaten farmerlığı seveceksin. Sen çünkü farmersın. Bak şimdi. Bu arada arkadaşlar deli vermeyin olduğu yere deli diye bir işaret koydum. Şöyle koyalım. Şunu da koyalım şöyle.
Ben kendi bölümümü yapacağım, onu çekeceğim diyor. Of of.
Tamam koydum bunları. Blacksmith. Ne haber?
Allah'ım tanrım.
Aa, şu madenci nerede be?
Hiçbirinin yerini bilmiyorum.
Ben madencinin yerini bulamıyorum. Ben buraya maden diyeyim. Maden. Ve sonunda buldum şu madenciyi. Neyse Blacksmith oradaydı. Oha son seviye. Atlayamadım lan.
Ben ne yapacağım Allah'tan başka. <laughs>
Oğlum altı tane gold doğru. Ne yapıyorsunuz ya? Koymuş buraya. Oğlum bunun kömürü yok. Tipe bak tipe. O neydi lan? Biraz söylesene lan.
Çok güzel söyleme bu.
Arkadaşlar ben kömür bulup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Çok da güzel söylüyor ha. Şimdi şuraya koyalım şunları. Dur bir. Arkadaşlar ben şu bankayı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar banka elimde ve birazdan koyup geliyorum.
Neyse. Ama bu çok dişli bir rakip ya. Dur diğerine bak. Diğeri on yedi, bundan daha iyi.